Bugün 28 Ekim.
Atatürk'ün 100 sene önce efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dediği gün.
Bugünün öncesi vardı elbet. Cumhuriyet bir günde ilan edildi fakat bir günde kurulmadı.
Maraş'ta, İzmir'de, Antep'te, İnönü'de, Kars'ta, Dumlupınar'da, Çanakkale'de. Tüm cephelerde binlerce vatan evladı canını verdi.
Hem de hiç düşünmeden, gözünü bile kırpmadan.
Onlar bu bedeli öderken bizlerin de Cumhuriyete sahip çıkacağımızdan emindiler.
Çünkü Cumhuriyet bir ödüldür. Hassas, narin ve oldukça değerli bir ödül. Ona sahip çıkmamızı bu yüzden istediler.
Ne pahasına olursa olsun tıpkı onlar gibi biz de Cumhuriyete sahip çıkacağız.
Biz de onlar gibi onun peşinden gideceğiz.